Bir kadın hikayesiyle başlayacağız programa.
Ve başladı. Başlasın.
Ee, çocukluğu olmayanın, e, yuvası olmayanın, sevgi olmayanın, ailesi olmayanın hayatta sığınmış gibi hep bir yer oluyor.
Ya ondan sonra açıklayacağım. Arkadaşlar birazcık hastayım. Bundan sonra çok video atamayacağım.
Bunu programda defalarca gördük. Fatma da sanırım böyle bir kadın.
Yani zaten beni izleyen kimse yok diye biliyorum.
Sizi ilk dünyaya getiren ebeveynleriniz gereken o şefkati, şefkati, sevgiyi dünyaya en bedava şeylerini veremiyorsa siz yıllar geçtikçe bunları ondan kazanıyorsunuz ve bazı yanlış kişilerde o sevgiyi arıyorsunuz.
Benim bildiğim kimse benim kanalıma abone de olmuyor. Like de atmıyor. Atan biri varsa da aa, benim tek bildiğim atan okul arkadaşlarım var.
Fatma'nın hikayesi aslında buna ve Fatma'nın hikayesi, Fatma gibi kadınları, insanları, hemcinsini gördükçe aslında şunu anlıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz yeni video. Sadece açıklamasını yerimi söyledim zaten.
E, tüm çocukları yetiştirmek lazım ama sanki kız çocuklarına daha fazla özen göstermek gerekiyor.
Arkadaşlar geberiyoruz. Aynen. Has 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 tak.
On sekiz yaşına kadar üç yaşında annem yurda verdi.
Tak.
on sekiz yaşına kadar yetiştirdim büyüdüm.
Kırılıyor kemikleri kırılıyor kemikleri kırılıyor.
on sekizimde birine güvenerek üç ay bir ilişki yaşadım.
Ve hayatımda ilk defa yeni rekor kırdım. İşte ne rekor yazdı.
Kayınpederim ve bu kayınpederim ve onun annesi tarafından e, onlar dolandırıcıymış, ben bilmiyordum.
Ben bundan da heh. Nerfing Score'a.
Beni yedi bin lira o zamanın parasıyla sattılar.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Ve benden yirmi yaş büyük birine sattılar.
Her herkes kendine iyi.
yedi senelik evliyim.